Hepinize yeniden merhaba. Ben Nergis. Bugün size kısa bir video çekmek istedim. Geçenlerde söylemiştim aslında. Bugün giyinmek istediğim, yılbaşında sahne alacağım ve sahnede kullanmak istediğim, hatta içlerinden bir iki tanesini de yeni aldım. O ürünleri, kostümlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse hemen başlayalım videoya. Şu şekilde mulik bir askıya astım kıyafetlerimi geçici olarak. Sizlere kamera önünde daha rahat sunabilmek için. Aslında biraz gene videom aceleye geldi ama hiç çekememekten iyidir diye düşündüm ve hemen çekmek için girişimlere başladım. Askımı Ikea'dan almıştım. Bu askılar gerçekten çok moda ve her bayanın yatak odasında olması gerektiğini düşünüyorum ya da giyinme odasında olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi benim bundan önceki yıllara ait yılbaşı programlarımda aslında ben size hemen göstereyim. Bu kıyafeti giymiştim. Bundan başlayalım. Sahneyi çok güzel kaldırdı. Çok güzel bir program yapabildik bu kıyafetle. Çok da rahat oldu. Sadece ben askılarını değiştirdim bu kostümün. Çünkü kalın askıları vardı ve ben çok kalın, bir de üstelik satendi. Sevmediğim için o kadar hem kalın olup da hem de saten esnemeyen askıları sevemediğim için ben bunu ip askıyla, böyle lastikle askılarını değiştirdim sadece. Onun dışında her yerde kullanılabilen bir kıyafet. Yine bunu giyinmek istemiyorum çünkü yılbaşı programında giymiştim. Bir de çok fazla kostümüm de var zaten ama uzun kostüm giyinmediğim için açıkçası hem bütün kostümlerimi buraya koyup size gösterme şansım yok. Hem de uzun kostüm giyinmediğim için onları da zaten ayrıyeten size hani burada göstermem için bir sebep olmadığını düşündüm. Gene de ben bu elbiseyi önceki programlarımda giydiğim için size göstermek istedim. Şimdi diyeceksiniz ki en baştaki bluz ne? İsterseniz ondan başlayalım. Ben bu bluzu Ekol'den almıştım. Ekol'de indirime girmiş hali 99.90'dı. Bu elbiseyi, pardon bluzu giyinmeyi aslında istiyorum. Fakat altına güzel bir etek, pullu bir etek ama dar ve kısa bir etekle olabileceğini, hatta çizmelerle işte güzel postallarla uzun çorap çizme de olabilir. Sahnede bence çok güzel pop müzik okurken sahneyi kaldırabileceğini düşünüyorum. Buralarda taş detayları var. Çok güzel ama inanın ki bu konuda da çok kararsız kaldım. Çünkü beyaz bana gerçekten çok yakışıyor. Özellikle de ceket tarzı şeyler. O yüzden bunun üzerine ceket olmaz ama rengi beyaz olduğu için altına eğer ki öyle pullu bir etek uydurabilirsem belki bunu giyinirim diye de düşünüyorum.
Şöyle bir elbisem var yine. Hemen onu göstereyim size. Bunun böyle çok dar gibi göründüğüne bakmayın. Esnek bir elbise. Ben bu elbiseyi de alalı epey bir zaman oldu. Yeni aldığım söylenemez. Hatta ben bunu 2014 yılbaşı programında <laughs> kullanmıştım sahneye çıkarken. 2015'te de biraz önce gösterdiğim bu pullu elbiseyi kullanmıştım. Şimdi geldik 2017'ye girerken acaba ne giyeceğim, ne giyeceğime. Ben o yüzden gittim kendime bir yılbaşı alışverişi yaptım. Hatta kozmetik ürünleri de aldım. Onları da sizinle kısa bir süre içerisinde paylaşabilirsem tekrardan video çekeceğim. Ama kostüm olarak kendime <clears throat> böyle beyaz renkli. Hatta bunun kırmızısı da vardı. Ben bu elbisenin kırmızısını da çok sevdim. Ama kırmızı gerçekten artık çok klişe oldu diye, herkes yılbaşında kırmızı giyiniyor diye açıkçası kırmızıya bakmadım. Bu elbiseyi gerçekten kostümü <clears throat> çok uygun fiyata aldığıma inanıyorum. 399,90'dan, yani yuvarlak hesap 400 diyelim. İnanılmaz komik bir rakama düşmüş. 99,90 olmuş. Ama epey bir indirimler olmuş. İşte 149'a düşmüş, 129'a düşmüş. Ben gittiğimde ve araştırdığımda 99,90'a gördüm. Tabii ki giyindim, baktım. Kırmızısı vardı. Fakat aynı modelden olsun istemediğim için ben sadece bir adet bu elbiseyi aldım. Bu elbiseyi Adil Işık'tan aldım. Onu da hemen söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir indirim olmuş. Etiketinde de burada da gördüğünüz gibi 400 liradan 100 liraya çok komik bir <laughs> rakama düşmüş. Eğer ki almak isteyenleriniz varsa şu son birkaç gün içerisinde Adil Işık mağazalarında bulabilirseniz bence alın derim. Kırmızısından da vardı ama kırmızısından da 2 tane kalmıştı. Beyazından da genelde hep küçük bedenler kalmış. Açıkçası ben gerçi S beden aldım ama genelde hep XS'ler kalmış. Bu elbiseyi sahnemde giyinmeyi, büyük ihtimalle giyinmeyi düşünüyorum. Çok da güzel kaldıracağına inanıyorum. Askılarının arkasında şuralarında düğme detayları var. Hatta artırılabilir düğme de var. Yani eğer ki askı boyu uzasın istiyorsanız bu şekilde düğmeyi daha bir dışarıdan ilikleyip askı boyunu uzatabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Sahneyi kaldırabilecek güzel bir elbise. Buralarında pul detayları ve taş detayları var. Onu da görüyorsunuz. Sanki üzerinde bir korse varmış gibi. Ben bu tarz kıyafetleri çok seviyorum. Büyük bir ihtimalle bunu giyeceğim. Şöyle bir elbisem var. Bunu daha önce sahnemde giymiştim. Bunu da Ekol'den almıştım. Bunların da fiyatları 250 liradan 125 liraya kadar falan indiğini biliyorum. İndirime girdiğinde almıştım gene. Üzerinize giydiğinizde çok muhteşem duruyor. Özellikle de şu dalga detayı var gördüğünüz gibi burada. O da yakada gerçekten çok tatlı bir görüntü veriyor.
Onun dışında size hemen bu elbisemi göstermek istiyorum. Bu da çok güzel bir elbise. Ben bunu bir çok büyük Vella mıydı? Güzel bir Vella mıydı? Hayır değil ama bir arkadaşımın koskoca büyük kocaman abiye mağazası vardı. Ben açıkçası bunu oradan almıştım o zamanlar. Oluyor bunu da alalı bir 3-4 yıl falan oluyor aslında. Ama yılbaşında giyinmem için güzel bir kostüm olduğunu düşünerek karar veremediğim için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bütün abiyelerimi paylaşmam mümkün değil. Çünkü o kadar çok ki hepsini paylaşmam mümkün değil. Bunu da düğün programında giymiştim. Bu da yeni. Yalnız bu bana hediye geldi. Hediye geldiği için de çok severek kullandığım bir elbise oldu. Ben size bunu videosunu çekmiştim. Bir kere giydim daha. Arkasında şöyle bir detayı var, sırt detayı. Önü de şuradan boyundan bağlanıyor. Çok tatlı, uzun. Gerçekten hoş bir elbise. Bunların da fiyatları 450 liradan <laughs> 119,90'a düşmüştü. Bu da bana zaten hediye geldiği için hani artık hediye alınmaz diye bir durum söz konusu olamadığı için ben hediyeyi almak zorunda, kabul etmek zorunda kaldım. Burada da elime iki tane <laughs> kostüm geçti. Üst üste takmışım bunları da demek ki. Bu elbiseyi ben Mango'dan aldığımı hatırlıyorum. Burada gördüğünüz elbiseyi de gene benim çok büyük abiye dükkanı olan bir abiyeciden almıştım bu gördüğünüz bu elbiseyi de. Hatta daha transparan, daha frapan kıyafetlerim de var ama ben biraz daha sahnede çok açık olmasın, daha rahat hareket edebileyim. Çok da dar olmasın, çok da mini ve kısa olmasın, çok da aşırı dikkat çekmesin ama bir o kadar da şık ama gösterişli olsun istiyorum. Bu sebeple de büyük ihtimalle ben size gösterdiğim bu yeni aldığım beyaz elbiseyi giyineceğim gibi geliyor bana. Evet, elbiselerim bu şekilde. Tabii ki bunlar hepsi değil. Sadece alelacele birkaç tane ben size askıma koyarak gösterme gereği hissettim. Söz verdiğim için bu videoyu yapacağıma dair. Eğer ki videomu, elbiselerimi <laughs> beğendiyseniz beğeni tıklayabilirsiniz. Beğenmeyenler izlemesin, hiç boşuna zaman kaybetmesinler. Onlara buradan <laughs> söylüyorum. Abone olmak isteyenler varsa olabilir. Bu arada bir de ayakkabı almıştım. Ayakkabımı da hemen size göstereyim. O da şu şekilde. Bunların da fiyatları 99,90. Onu bu arada göstermeyi unutmuştum. Hemen göstereyim dedim. Derisi inanılmaz yumuşak ve rahat. Bunu da bu beyaz kostümümle Belki kombinleyebilirim diye düşünüyorum. Altına giyebilirim diye düşünüyorum. Giyinmesi çok rahat bir ayakkabı. Bilekten bağlanmadığı için hemen hani topuğunuzun üstünden rahatça şurayı sökmeden giyinip çıkartabileceğiniz bir ayakkabı olacağını düşünüyorum. Ben bu tarz ayakkabılardan yazın da çok aldım indirime girdiğinde falan. Fakat bu indirimde değildi. Bunun fiyatı da 99,90. Çok yumuşak, çok rahat. Çorapsız bir şekilde tabii ki giyeceğim ben. Arkası da açık zaten. Rahat edeceğime de inanıyorum. Denedim. Derisi çok yumuşak olduğu için bunu da Adil Işık'tan aldım. Eğer ki ayağınıza uygun numaraları bulursanız, çünkü kalmamış. Ben alın derim çünkü çok rahat. Bir de bir ayakkabı daha almıştım ama şu anda o dolabımda kaldı. Onun da böyle dantel detayları var. O da stiletto, o da krem rengi. Onu da 49,90 almıştım. Onu da artık bir dahaki videoda göstermiş olayım. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğeni tıklayın. Biraz önce de dediğim gibi abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Ben sadece paylaşım amaçlı yapıyorum. Yorumlara cevap veremeyeceğim için, vakit de bulamayacağım için videoları yorumlara kapalı tutuyorum. Hobi amaçlı yaptığım için her zaman yapamayacağımı bildiğimden dolayı da hobi amaçlı yaptığım için de videolara, yorumlara pardon kapalı tutuyorum. O zaman yeni bir video ile tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyorum ben. Eğer ki sizler de böyle videolar paylaşırsanız tabii ki de ben de onları seve seve izliyor olacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Herkesin yılbaşını kutluyorum. Şimdiden herkese sağlık, huzur, mutluluk ve başarı diliyorum. Yeni yıl için, 2017 yılı için hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum o zaman.